Herkese selam. Bugün e, Onur yok. Onur'a selam olsun buradan. Çağrı'yla bugün bir yayın yapacağız. Hatta biraz ironik bir yayın olacak abi çünkü ben son videoda dedim ki A I tarihin en büyük balonlarından bir tanesi. Ama bugün yine A I ile alakalı bir tane Google'ın reklam modelini konuşacağız. Özellikle e, onun hakkında da ayrı bir video çekmiştik. Google'ın yeni tanıttığı A I Max kampanyaları. Hep hepimizin bildiği, yakından tanıdığı arama ağı reklamlarının yeni yapay zeka ile desteklenmiş e, bambaşka bir formatı diyelim. Çağrı da bu konunun dikey uzmanı olarak sağ olsun bizim de bilgilerini, deneyimlerini paylaşacak.
Teşekkür ederim.
Çünkü bütün hesaplarda yok değil mi şu an abi A I Max?
Teşekkür ederim.
Bütün Google reklam verenleri kullanabiliyor mu?
Şu an kullanamıyorlar. Öncelikle Onur'un eksiğini kapatmaya çalışacağım bu hafta. Onur'a se- <laughs> selam göndereyim buradan. Tüm hesaplarda yok. Bazı hesaplarda da beta kısımda geldi. Sadece test olarak yayına alabildik. Direkt bir kampanyaya girip A I Max olarak açamadık. A B testing'e sokarak sonrasında da bu test başarılı olduysa kampanya uygula şeklinde yapmaya başladık. Ama ben Ocak'la beraber tüm hesaplara geleceğini düşünüyorum Türkiye'de.
Abi beta dediğin için soruyorum. Aslında Ocak'ta tam versiyonu gelecek dedin ya. Şu an bir eksiği var mı yoksa tüm özellikleriyle açıldı mı? Açılan betalara en azından.
Şöyle, yurt dışında Amerika'da ya da İngilizce konuşan ülkelerde tüm özellikleri çalışıyor. Çünkü en önemli özelliklerinden birisi de metinleri çevirebilmesi.
<laughs>
E, Türkçe özelliği daha yok. O yüzden Türkiye tarafında eksik çalışıyor kampanya.
Hmm. Ama sen Türkiye'de denedin bunu.
Ben denedim ve evet.
Biraz onun etrafında sormak istiyorum. Çünkü yurt dışıysa çok ilgi çekmeyebilir yani.
Evet, Türkiye'de denedik ve başarılı sonuçlar elde ettik.
Harika. Abi o zaman direkt şeyi sorayım aslında. En temelden gireyim. Şimdi klasik bildiğimiz arama ağı reklamları şöyle çalışıyordu. Ben mesela kırmızı ayakkabı satıyorum diyelim. Google reklam paneline gidiyordum. Diyordum ki kırmızı ayakkabı, ucuz kırmızı ayakkabı, kaliteli kırmızı ayakkabı, kelimelerim bunlar diyordum. Yanına bir reklam metni yazıyordum ve yönlenme sayfamda kırmızı ayakkabı nokta com diye giriyordum. Daha sonra Google'a bir kullanıcı gidip yazdığı zaman kırmızı ayakkabı satın al. Eğer işte geniş eşleşmede bıraktıysam kırmızı ayakkabıdan tetikleniyordu. Satın alı kullanıcı yanına yazsa bile reklam gösteriyordum. Reklam metnim çıkıyordu. Açık arttırmada kimin reklamı daha yukarıda çıkarsa. Bu bildiğimiz klasik Google'ın eski usul arama ağı reklamları. Şu an ne değişti? Yani A I Max olduğu zaman bunun ismi ya da yapay zeka destekli olduğu zaman ne değişti?
Aslında şöyle, Google bunu şöyle tanımladı. E, Google'ın D N A'sı değişiyor olarak tanımladı ve eğer Search'ü şu an çıkarmış olsalar da isminin A I Max olacağını söylediler. Aslında o ya-, değişen yapıyı çok özetleyen bir cümle bu. Çünkü artık insanlar kelime aramıyorlar, niyet arıyorlar. Bu da aslında çok altı çizilmesi gereken bir cümle olacak. Çünkü artık bu senin de az önce verdiğin örneklerdeki gibi tek kelime ya da iki kelimelik aramalar yerine daha uzun üç dört kelimelik belki cümle tarzı kelimeler yerini almaya başladı. Bunu da yapay zekaların hayatımıza girmesiyle aslında biz daha çok işte ben işte kırk altı numara kırmızı ayakkabı arıyorum tarzı cümleler geldi.
Hmm.
Bunu da Google, e, datalarından yine söyleyeceğim. Yeni beklenen aramaların yüzde kırkının daha önce hiç aranmamış. E, evet.
Yani bugüne kadar kimsenin Google'lamadığı şeyler aranacak diyorsun yani.
Evet. Ya böyle bir beklenti var. Bunu da tamamen A I Max'e bağlıyoruz aslında ve yapay zekaların, A I Max doğru olmadı. Yapay zekaların hayatımıza girmesiyle karşımıza çıkacak bir sonuç. Google da buna çok iyi bir şekilde önlem almış.
Abi şeyi daha iyi anlamak istiyorum aslında.
Niyet aramaları olacak diyorsun ya, mesela kırmızı ayakkabıdan yola çıkacak olursak şey mi demek niyet araması?
Hı hı.
Birazcık daha casual, şık olacağım bir davete katılacağım ve buna uygun işte beş pantolonun altında kırmızı ayakkabı lazım. Bu bir niyet araması mıdır?
Evet, aslında hem arama hem de şey burada çok önemli bir hale gelecek. Şimdi buradan bir biraz veri de söyleyeceğim. Geçen sene yüz milyar Google görsel lens araması yapılmış ve bu aramaların yüzde sekseni satın alma niyetliymiş.
Hı.
Aslında iş biraz da şeye dönecek. Kombinim bu, buna uygun ayakkabı arıyorum gibi olacak.
Hı.
Biraz daha görsel bazlı çalışacak. E, Search de burada kendi nasibini alacak diye düşünüyorum.
E, kulakları çınlasın, bizim Onur'la bir iki tane <laughs> videomuzda biz şuna çok dikkat çekmeye çalıştık. Yani ChatGPT öyle bir alışkanlık getirdi ki insanlar artık Google'lamıyor. ChatGPT işte prompt based sorular cevaplar yazıyor. Hep ben aynı örneği veriyorum işte. Şu yaştayım, amacım kilo vermek ama kas kütlesi de kaybetmemek. E, elimde de yulaf, muz, süt var. Bunu hangi tarifle yapmalıyım, nasıl yapmalıyım? Eski usulde nasıldı? Google arama sonuç sayfasında reklam ya da organik sonuçlar karşıma dökülüyordu. Tıklıyordum, içerik tüketmeye çalışıyordum ama benim aslında sormak istediğim orada bu malzemelerle nasıl bir tarif çıkarabilirim? ChatGPT buna daha doğru cevap veriyordu. Şimdi dolayısıyla biz bir iki videoda Google bitti, ChatGPT'ye kayış başladı dedik. Daha sonra Google A I modu getirdi. A I Search'ü getirdi. Orada cevaplar vermeye başladı. Şu an senin anlattığın konuda şuna geliyor. Artık insanlar Google'ı da ChatGPT gibi kullanmaya başladılar.
Evet.
O intent based dediğin aramayı yapmaya başladılar ve organik sonuçlarda Google kendi bunu adapte etti. İşte S E O bitmedi ama A I S E O başladı diyelim.
S E O, evet.
Seninki de aslında onun reklam sonuç sayfası oluyor paylaştığın.
Kesinlikle tamamen aslında buraya da görselini koyarız. Google şey çıkartmaya başladı. Yapay zeka Gemini logolu aramalar çıkartmaya başladı.
Hmm. Yani sonucunda direkt
Aslında evet, ChatGPT'nin mantığında çalışıyor. Ben yine bir arama yaptım. O aramaya en yakın sonucu kendi özet sayfası gibi çıkarıyor karşımıza. Herhangi bir U R L'e göndermeden. Bunu da artık görmeye başladık. Buraya A I'yı da dahil etti. Bu arada hani şey, A I'ın güzel özelliklerinden birisi de hani bahsettiklerine eşleşecek. Şöyle çalışıyor. A I Max tarafında şunları yapacak artık A I Max. Kullanıcıların aramalarını bizim headline'lara ve description'lara uyarlayacak. Yine aynı şekilde, e, U R L'lere uyarlayacak. Yani kullanıcı aradığı şeyi hem özet şeklinde hem de bizim, e, onun aramasına tam uyan şekilde görecek.
Hmm.
Eğer içerik doğruysa. Eğer web sitemde gerçekten kullanıcının aradığı şey varsa hem U R L'de benim istediğim sonucu verecek. Yaptığı aramayı U R L'de görecek. Üstüne headline ve description'da görecek. Zaten en büyük yenilik ve önemli özelliği bu.
Bence de bu yani, çünkü biz son zamanlarda hep şeyi savunuyorduk işte doğru reklam metni yazan işte on taneye kadar başlık yaz, on beş taneye kadar dört tane açıklama metni yaz, onların kombinasyonunu yapay zeka kendi yapıyordan şu an tamamen alakalı aramaya alakalı web siteden çekip kendisinin tamamen ürettiği görselle, metinle ve bunu arama sonuç sayfasına gömerek yapıyor olacak.
Hı hı.
E, peki sen denedik dedin. Denediğiniz şey var olan bir eski usul diyeyim. Benim zamanımdan kalma e, arama kampanyasıyla A I Max'i mi direkt karşılaştırdınız?
Evet, bir A I Max kampanyası. Oradan da bahsedeyim. E, bunu bir Home and Garden kategorisindeki bir markamız için denedik.
Mobilyacı diyebilir miyiz?
Mobilyacı diyebiliriz. Şey de söyleyeyim, bir trick vereyim burada. Düşük bütçeli kampanyalarda kurgulanmasını ben şu an yanlış buluyorum. Sonuçları da çok e, başarılı olmuyor.
Hmm.
Zaten e, hacmine ulaşamayan bir bütçe var ortada. A I Max'le belki alakasız sonuçları da gidebiliyor.
Hmm.
Ama yüksek günlük bütçeli kampanyalarda, özellikle jenerik tarafta eğer zirveyi hedefleyen markalara kesinlikle öneriyorum.
E, günlük iyi bütçe dediğin nedir senin gözünde?
Nedir? Yani yine ortalama kalacak ama
otuz bin mi günlük, üç bin mi, üç yüz mü?
yani bence yirmi binin üstünde olmalı.
O bayağı yüksek aslında yani.
Evet, iyi çalışması için. Bizim de test ettiğimiz kampanya onun daha da üstündeydi. Şöyle bir test yaptık. Mobilya markasıydı. Gardırop tarafını sahiplenmek istiyordu. İşte iki kapılı dolap, üç kapılı dolap ve relative bütün kelimeler aslında hani dolapla alakalı olabilecek, gardıropla alakalı olabilecek. A I Max'i direkt A B testing olarak yayına aldık ve arama hacmini genişletmesini bekledik aslında. Çünkü ulaşabildiğimiz sayı belli. Bütçemiz de var, gidebileceğimiz yerimiz de var ve hani bunu günlük bütçeyi üç katına çıkararak yapmadık. Aynı bütçeyi yüzde elli paylaşımlı olarak kullanmasını istedik.
Hmm.
Ve A I Max aynı süreç boyunca kırk beş gün kadar bu testi devam ettirdik. Devam ettirdiğimiz senaryoda yani R O A S'ı ve Purchase'ı yüzde elli oranında arttırdık. Aynı şekilde yüzde otuz sekiz de C P A'yı düşürdük, mali-, satın alma maliyetini.
Abi inanılmaz bir artıştan bahsediyorsun bu arada.
Yani bizim için, e, case'lik bir senaryo oldu aslında.
E, bayağı şaşırdım. Yani çünkü aslında işte Performance Max dediğimiz kampanyalar da yapay zekalı bütün Google envanterini kullanarak dönen kampanyalar. Bu tüm envanter değil, sadece arama ağına odaklanan bir kampanya olarak zaten bir arama ağı kampanyasından bu kadar kat ve kat daha iyi performans getirmesi biraz beni şaşırttı. Çünkü arama ağını biz hep böyle havalı ismiyle pull marketing diyoruz ya.
Evet.
İşte P Max'i, Instagram reklamı, TikTok reklamları birazcık daha push marketing oluyor. Yani kullanıcının karşısına sen çıkıyorsun, gel beni satın al diye bağırıyorsun. Pull marketing tarafında gidiyor kullanıcı bir arama yapıyor. Sen onun karşısında tamam dükkandan içeri girebilirsin diyorsun. Hani biraz böyle kapalı çarşı esnafının içeriye alması gibi böyle. Yani zaten adamın bir orada niyeti var, arama yapıyordu. Sen ona reklam veriyordun. Ondan da bu kadar fazla getirmesi bayağı etkileyiciymiş. Herhalde burada şeyde çıkıyor aradaki fark. İşte dedin ya yüzde kırk daha bugüne kadar hiç aranmamış şeyler aranacak dedin.
Evet.
Herhalde o fark oradan çıkıyor.
Evet, yani keyword olarak ekleyemediğimiz ya da aklımıza gelmeyen aranmalarda hani broad olarak evet match type'ları ekliyoruz ama demek ki eksik kaldığı yerler varmış ve bunları da tamamlıyor aslında A I Max.
Son bir sorum olacak. Genelde biz Google'da, Meta'da, TikTok'ta yapay zeka tabanlı çalışan ne reklam modeli görsek en büyük problem kapalı devre çalışıyor olması.
Evet.
Hangi envanterde çıktı, hangi kelimede çıktım, yani exclude edemiyorum, ona göre manipüle edemiyorum sistemi bana bırak tamamen diyor. A I Max'te de böyle mi senaryo?
Ya böyle değil, A I Max'te tam tersine aslında hani, e, her şey otomatik ama kontrol de bizde biraz. Hem şehir hem lokasyon hem dil yapabileceğimiz aslında bir search kampanyasında yapabileceğimiz her şeyi yapabiliyoruz A I Max'te de, hani exclude anlamında.
Hmm.
E, brand name de exclude edebiliyoruz.
Çok iyi.
Şehir de exclude edebiliyoruz. Bu, bunları sağlayabiliyoruz A I Max'te.
Çok iyi abi.
Yine bir trick araya sıkıştırayım. <laughs> E, Smart Link olmayan kampanyalarda A I Max'i kullanamıyoruz şu anda. Yani manuel C P C ile çalışan bir search kampanyanız varsa A I Max'i aktif edemeyeceksiniz.
Hmm. Manuel Search'ün kullanıldığı, manuel C P C'nin kullanıldığı bir kampanya var mı hala?
Ya bu dönem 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 bence kullanılıyordur.
Duruma göre ihtiyaç olabiliyor mu yani?
Yani şu an evet Google Broad'u önemsiyor, Broad'a yöneliyor ama bazı noktalarda bence manuel C P C kullanan büyük markalar vardır.
Hmm. Ee, ya buna çok sevindim. Neye çok sevindim? Kampanyaya hala müdahale edebiliyor olmamıza çok sevindim. Çünkü yine Onur'la hep konuşmalarımız şey, bu hafta işsiz kalanlarda bir cümlesi muhakkak geçiyor oluyor. Ve hani bizler, ajans çalışanları, Google Meta kampanyalarını yöneten ekipler, e, birazcık böyle ben ilk oradan başlıyor, e, kafa kesimleri gibi <laughs> düşünüyorum. Ki işten çıkarmalar da bunu global seviyede gösteriyor. En azından bunun, e, hala bir uzmanlığa ihtiyaç duyması, yönlendirilmesi ki hele minimum günde yirmi bin lira harcayan bir kampanyaysa, e, iyi olmuş, kıymetli olmuş. Bizim de hala önemimiz anlaşılır diye ümit ediyorum. Ağzına sağlık.
Kesinlikle.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Şimdilik yok. Şeyleri hatırlatayım, ufak bir hatırlatma yapayım. Yani çok düşük bütçelerde günlük bin lira, bin beş yüz lira bütçelerde önermiyorum. Dikkatli kullanmak gerekir A I Max'i.
Tamam. Tamam. O zaman eski usul, e, search kampanyalarına devam bir yandan da.
Evet, devam.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.